Kolumda bak inanılmaz bir şişlik var ya. Bir, iki. Bir de burada. Bir de burada. Ama bazı şeyler için şükür. Her şeye de şükür değil. Alalım, öyle dökelim. Karıştırmam lazım. İtalya. Russian. Evet, yeni bir videodan hepinize daha merhaba. Likya yolu sabahındayız. Bugün biraz erken kalktım. Saat sekiz. Biraz fazla yol almayı düşünüyorum. Bakalım, şimdi toparlanıyorum. Şimdi kaldığımız yerde böyle bir yerde. Baya güzel, çok sessizdi vallahi, çok rahat uyudum ya. Likya yolu içinde tulumum çok iyi. O yüzden var ya, çok serin serin yattım ya. Geceleri serin oluyor. Gündüzleri biraz idare eder. Orta seviyede sıcaklık. Şimdi toparlanalım. Tekrardan yola bir koyulalım. Çeşmeye ulaşmayı düşünüyorum. Bakalım ulaşabileceğiz mi? Şimdi toparlandım. Yürüyüşe başladım. Gidiyorum, bayağı bir yolum var. Bugün vallahi benim yüküm de çok ağır ya. Elimdeki değnek ne işe yarıyor? Bu ya bir nevi baton diye bir şey var. Bu bacaklara binen yükü azaltıyor. O yüzden taşıyorum yani. <laughs> Etrafı ıssız ve sessiz. Tam bu patikadan şöyle bak ters bir yol çıkıyor. Bak burada taşlar koymuşlar. Biraz sıkıntılı, yürünemeyecek gibi ama yani patika gözükmüyor gibi. Ama şöyle baktığınızda taşları görebiliyorsunuz. Buradan biraz daha yürüyoruz. Burada bir nar molası verdim. Bayağı da iyi ya. Valla yolu sürekli kaybediyorum. <laughs> Yolu kaybetmemek elde değil. Benim acemiliğim ya. Taşları bir kaybettin tamam ya. Ondan sonra tamamen yanlış yola giriyorsun. Yanlış yola girmen de çok kötü abi. Bir de böyle insanların sürekli oluşturduğu yoldan, yoldan gitmek var. Bir de senin zor çabalarına oluşturup gitmek var. Çok problem ya. Neyse inşallah. Sıkıntı yok. Gidiyoruz bam. Çeşmeye bayağı var ya. Çeşmeye gitmem lazım acil. Su lazım çünkü. Neyse bir kahvaltı niyetine narımızı yiyelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Vallahi organik de bir başka oluyor ya. Şuna bir bak ya. Abi ya vallahi efsane.
Vallahi kaç tane yedim. Hala bir tane daha var ya, kötü, çürük, asla. Ya organik vallahi bir başka ya. Ana orada ev varmış lan. Su istedim. Neyse. Aha vallahi bir su sesi duyuyorum gibi. Vallahi. Vallahi su var herhalde buralarda. Ama bu içilir mi ki hacım be ya. Ama bu şey suyu lan. Ha tamam. Oo. Bu su içilir ya. Bu şey suyu. Sontaş suyu. Vallahi bir su içeyim hele, dur hele bir mola ya. Burası Çağlarca Mahallesi diyor ama. Vallahi elhamdülillah şükür suyumuzu içtik. Vallahi buraya şans eseri girdim. Ben de bilmiyorum yani, rotayı ben hep kayboluyorum. Sağlık olsun bak, demek ki her şerde bir hayır var sözü var ya. Boşuna denmemiş ha. Bak kayboldum yine, rotam belirsiz. Ama gördün bu kaynak suyunu buldum işte. Vallahi var ya işte her şerde bir hayır var. Şükür edeceksin, şükür şükür. Ya ama bazı şeyler için şükür. Her şeye de şükür değil. Bak vallahi şükürler olsun. Ah kayboldum. Bayağı belki fazla bir kilometre fazladan yol gideceğim. Olsun ama. Şükür ya bak her şerde bir ay var diye. Boşuna dememişler. Şimdi sağ olsun burada evler varmış. Abinin birine rica ettim. Şarj için. Tamam dedi, dolaş gel tak. Biraz şarjımı doldurayım yani, şarjsız olmuyor. Hem gündemden uzak kalıyor. Yani hem de internet çektiği yerde kaybolmayık yani, haritaya bakarız. Abimin sağ olsun. Gidelim takalım biraz şarjımızı. Biraz vaktimiz gidecek ama olsun. Sağlık olsun.
Adap da ben de şimdi Süleyman amcam da çeksin.
Sağ olsun ablamla abim kahvaltı hazırlamış. Geyikbayırı'nın yukarısında.
Elmin, Elmin Mahallesi.
Burası elin değil mi abla?
Aha, Çağlarca Elmin Mahallesi.
Vallahi çok teşekkür ederim. Şarjımı da burada şarj ediyorum.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim abiyle ablaya. Bir kahvaltı yaptık. Yol bu, böyle bir ahıl var. Ahılın buradan çit çekmişler. Aslında bu çitin oradan geçiyor bahçeden ama şuradan dolanıyor artık yol. Böyle bir ahılı gördüğünde ondan sonra yukarıya doğru tırmanacaksın. Sağlam bir kahvaltı ve bayağı gidiyoruz şimdi. İnşallah bu tepeyi hızlı aşacağıma inanıyorum.
Tamamdır abi. Abi rotayı da söyledi. Soldan öteye doğru devam et diyor. Artık güneş tepeye geldi. Şimdi şu dağları yarıp aşacağız. Bakalım yarabileceğiz mi bugün? Müthiş ya. Güneş tepeye geldiğimde biraz problem oluyor. Bakalım. Bayağı bir tırmandım. Böyle bir su sarnıcı buldum burada. Fıstık gibi doğal kaynak suyu akıyor. Zaten işaretlemişler. Şimdi su tazeleyeceğim buradan. He, bu kapağıymış. Şuraya ineceğim. Doğal kaynak suyu zaten. Şuradan bir su tazeleyeyim. Bir iki dakikada mola. Ondan sonra tırmanışa geçeyim. Nereden tırmanacağım ben de bilmiyorum. Müthiş ya. Şu yoldan geldim ben. Şöyle dik bir yerden çıktım. Bayağı iyiydi. Zorluydu. Şimdi buradan suyumu doldurdum da. Ya biraz hızlı doldurdum. Niye? Çünkü içeride biraz örümcek vardı. Ben örümcekten korkarım. Şimdi şurada bir şırır şırır ses geliyor. Aşağı düşmezsem. Şimdi bak. Biraz sıkıntılı yerden iniyor. Oh tamam. Şimdi müthiş bir su sesi alıyorum. Tabi buralarda bastığım yere dikkat edeceğim. Yoksa çünkü bir anda pert olabilirsin. Aynı zamanda ha bak buldum. Bak buldum. Asıl su kaynağını buldum. Ha işte burası. Bak su oradan akıyor. Dur bakalım bir pozisyon alak, bir su içek. Oo. Bu sürekli su zaten akıntı halinde olduğu için. Oo vallahi buz gibi ya.
O sarnıçın çıkış yolu burası. Vallahi buz gibi ya, var ya çok seviyorum ha. Orada daha aynı rahat içemedim suyu. Çok hızlı çıkmak zorunda kaldım. Suya biraz bastım, bulandı su. Bir iki dakika bekleyeceğim. O su bir şey yapsın. Eski tazeliğini bir alsın. Şimdi tepeyi açtım. Bayağı bir zordu ya bu tepeyi aşmak. Çok yokuştu. Böyle bir evlere geldim. Ev var etrafta. Buradan geldim. Burası tam o Likya yolu denilen yer. Şimdi bir tabii ki ne molası? Enerji. Şansıma nar sezonuna denk gelmişim ya var ya. Her yerde nar var. Ya müthiş ya. Ya da tersten başladığım için mi ki böyle acaba? Çok nar var. Diğer yerde yok mu? La, e, müthiş enerji veriyor ya. Vallahi bilmiyorum. Ne yani kalori, protein falan ne var da. Bilmiyorum ama müthiş enerji veriyor gerçekten. Bu yine iyi yol kat edeceğime inanıyorum. Evet, şu narımızı bir yiyelim ya. İnşallah bu gidişte <laughs> nar bula bula yiye yiye şeyi öğreneceğim. Nar kesmeyi öğreneceğim. İnşallah. Şimdi biraz şöyle yapıyoruz. Yani böyle tane tanelerini kesmeden nar kesmeye çalışıyorum. Çünkü öyle daha zevkli oluyor ve hiçbir şey, hiçbir tane tanesi araya gitmiyor. Şöyle aynı elma dilimler gibi şöyle yapıyorum. Bak mesela şu kabuğu çıktı bak. Bak en fazla iki tane. Nar ondan sonra bu vaziyete geliyor bak. İnşallah bu şekilde de nar yemeyi öğreneceğiz. Belki en çok nar yediğim sene olabilir yani. Çünkü bizim memlekete nar gelir. Hem pahalı olur hem de bizim İç Anadolu'ya gelene kadar, yani bizim memleketime biraz kötü nar gelir. Yani böyle dalından topladığın gibi. Yani çoğu mesela üç taneden birisi çürük çıkar. Aldığın yere de göre bazen değişir ama Birisi burada gazi olmuş herhalde. Donlu monlu hep bırakmış. Yürüyorum. Hala müthiş ya. Her an kaybolmak an meselesi. Takip ederek bile kayboluyorum. Neden? Çünkü bazı yapılaşmalar olmuş. Mesela adam kendi bahçesi ya. Ama eski zamanda Likya yolunu yürüyen, yani bu yolu yol yapan yer oraya gösteriyor. Ama adam kendi tapulu bahçesi olduğu için çiti çekivermiş. E bu çiti çekmen de sen hiç buraları bilmediğin için kaybolmana neden oluyor. Vallahi işte o da problem oluyor. Benim şansıma da harbi çoğu yerde çit çekmişler. Şans eseri kaybola kaybola buluyoruz. İşte o bayağı kötü olmuş ya. Çit çekmeleri. Ama ne yapsın adamın arsası. Zaten burada çoğu yeri satıyorlar iyice. Dağın başı bile yapılaşma olmuş. Böyle iz belirleyen taşlar var. Bilin ki bu taşlar görmediyseniz yanlış yoldasınız. Ya var ya, kolumda bak inanılmaz bir şişlik var ya. Bir, iki, bir de burada. Bir de burada. Enteresan ya. Valla ne oldu anlamadım. Ağaç nasıl devrilmiş ama. Nereden dolanıyoruz ki? Nasıl devrilmiş ağaç? Ne efsane ya. Şunun tabiatına falan bak. İnşallah bir şey... Ya inşallah sivrisinek falan sokmuştur ya. Ama daha yeni oldu ya. Sivrisinek soksa haberim olurdu. Yol buradan büyük ihtimalle. Çünkü işaret koymuşlar. İnşallah vallahi sivrisinek falan sokmuştur ya. Böyle bir yere geldim şimdi. Burası Orman Genel Müdürlüğü'nün, burası da çok güzelmiş bu arada. Kaynak suyu da var. Yerleşim yeri yapmışlar. İçeride de içeride de bir şey yok ya. Orada da bir kaynak şeyi var. Yerleşim yeri var. Bakalım ya. Aslında burası kamp için çok güzel bir yer diyebiliriz ya. Allah.
Bakalım. Evet, burası da böyle. Sobası falan var. Şeyden yapmışlar ya. Tahtadan, doğanın malzemeleri kullanılmış. Sobası var, oturma yeri yapmışlar. Burada ne var? Oo. Muhtemelen çoban kalıyor burada. Çöplük olmuş lan burası iyice. Çöplüğe döndürmüşler. Evet, şöyle bir biraz düşündüm. Burada su da var. Bir de baktım bugün kaç kilometre gelmişsin. Yaklaşık beş kilometre gelmişsin. Gayet iyi ya. Çok dik zaten yokuşlar. Aslında burada güzel kamp kurulur. Burada kamp kurmayı düşünüyorum. Yine hiç olmazsa internetimizi çekiyor biraz. Hem iyi dinlenirsek yarın daha iyi yol kat ederiz. Ateş de yakarız burada. Güzel de bir yemek. Çok müthiş olur. Bakalım. Bir çadırımızı kuralım ya. Saat de erken ama olsun. Dinlenmek için çok iyi bir zaman. Burası benim için resmen kusursuz bir yer ya. Çünkü suyu var. Ondan sonra internet çekiyor. Yani sağlam bir dinlenme, sağlam bir yürüyüşü beraberinde getirir. Bunu da unutmayalım. Şimdi çadırımızı kuralım. Hem de saat erken. Güzel de bir yemek yeriz. Şurada bir. Buna gerek yok aslında ama burası biraz... Burası bayağı soğuk bu arada. Öğlen olmasına rağmen acaba çadırımı böyle mi kursaydım yoksa şu şekil, ters şekilde mi? Muhtemelen ters şekil daha iyi olacaktır ağaca doğru.
Evet, artık iyice acıktım. Şöyle bir bulgur falan taşıyordum çantamda. Şu ateşimizi bir yakalım. Tabii ki ıslak yakmaya çalıştığımız için olmadı. Şu ateşi yakıp da bir bulgur, biraz da domates, biber taşıyordum. Güzel bir yemek çevireceğim şöyle. Çok acıktım gerçekten. Hem erzağımız azalır da bir sefer ama diğer yere ne kadar kaldı belli değil ki, göstermiyor harita. Heh. Şimdi tutturduk. Bunları atalım da yansın ya. Bol bol yansın. Evet, ateşimi başlattım. Şeyim kaybolmuş ya. Çayım vardı, çayım kaybolmuş. Neyse. Biraz bulguru şeyin içinde, çaydanın içinde ıslatacağım. Bulguru ıslatmazsan olmaz. Hayır. Biraz daha suyunu dökelim. Benim kendi stillerim. Ateşimiz de yanıyor güzel. Sanki bu kadar bulgur yeter. Biraz da şöyle üstüne su ekleyelim ki içine batsın. Heh, tamam. Bu şimdilik fevkalade. Bunu biraz dinlenmesi için şuraya bırakalım. Hı. Birkaç biber, birkaç domatesim vardı. Bunları da keselim.
Bu zaten doğal bak. Bunu atacağım. Bu doğanın zaten. Ama çok da insanların göreceği yere atmayacaksın yani. Şimdi bunları iyice bir böleyim. Acaba biberle mi pişirsem ki yoksa biberi sonra mı atsam? Neyse biberi sonra atalım o zaman. Herhangi bir şeyim olmadığı için mecburen poşetin içine keseceğiz. Şans eseri böyle de bir ızgara teli buldum. Daha da şimdi müthiş olacak. Bir yeni aldığım tava bayağı geniş. Bundan mükemmel olacak. Bulgurumuz da ıslanıyor. Ateşimiz biraz ağır ağır yansın, ağır ağır pişsin istiyorum. O yüzden biraz bekliyorum. Hem de bulgurumuz ıslansın. Tabiat mükemmel ya. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Bu burası orman müdürlüğünün şeyiymiş, kulübesiymiş. Bakalım. Şeyimizde biberlerimizi de kestik böyle. Çayımızın olmaması çok kötü oldu ya. Neyse artık en yakın bir yerden alacağız ama bunu da bir sefer şey yapmıyorlar ki. Az satmıyorlar yani, yarım kiloluk çayı nasıl taşıyacağız? Zaten bize olsa olsa çok az olsa yeter yani. Biz zaten az, az yapıyorum yani, ben kendime göre yaptığım için. Yarım kiloluk çay çok gelir. Bakalım bir köye girersek artık rica edeceğiz. Rica minnet olursa olur. Ne, abla az ver parasını veririm derim olmazsa yani, çünkü niye çay verecek, haklı. Şöyle bulgurumuzu dökelim de. Zaten şeyi alalım, öyle dökelim. Evet, acemilik yaptık biraz. Hı hı. Biraz da şöyle içinde kalan bulgurları da alalım. Çaydanın içinde birkaç tane kaldı da. Şöyle ateşimize koyalım. Kaşığımız vardı bizim. Hı.
Biraz ızgara sanki dengesiz oldu. Şuraya bir taş sıkıştırayım ya. Ya her hayırda bir şer olduğu gibi her güzellikte de bir şey vardır. Sağ olsun misafirimiz İtalyan geldi. İtalya?
No, no, Russia.
Russian.
Yeah.
Vallahi orayı bilmiyorum da olsun. Baktım dolanıyordu, camping diyor. Ya dedim her yer camping ya. Sağ olsun burada bir onunla bir hasbihal edeceğiz, bir karnımızı doyuracağız. O da Likya yolunu yürüyormuş. Şimdi biraz biberlerim kaynadı. Pardon, bulgurum kaynadı. Biberlerimizi ekliyoruz. Biraz da biberleri ölsün. Yarısını da saçtık etrafa. Biraz ateşi çok harladık ya şuna. Neyse harlı pişsin, bir şey olmaz ya. Bunu iyi bir karıştırmam lazım. Bu çok problem ya. Şimdi karıştırdık da biraz döküldü olsun ya. Biberli domatesli bulgurumuz tamam. Buna da bir de ketçap kattık mı? Vallahi diyorum var ya, ne diyorsun ya. Ustada da şey varmış herhalde. Balık mı diyor, fiş diyor ama. Vallahi dedim kam ya, getir ya. Vallahi közümüzde var, yeriz yani. Fiş fiş diyordu, ben de canlı balık tuttu sandım. Meğersem ton balığı yemiş ya. Ha arkadaş lan bu varken. Oo senin kaşık problem, dur.
Very nice.
<laughs> Şimdi sen biraz daha koymuyor musun?
<laughs>
Ben buna ketçap sıkıyorum.
Um, a little.
Koyacaksın mı? Sen?
Mm. Yeah. <laughs> Let me please. Huh?
Vallahi var ya. Biraz tuzu eksik, tuzum yokmuş. Neyse artık onu başka bir yerden tedarik ederiz. Bize afiyet olsun. Memleketten Nescafe aldıydım. Suyumuz da kaynamış. Bir Nescafe yapacağız şimdi. Vallahi oturuyoruz burada ya. Kamp yerimiz çok iyi.
Biz Türkler böyle ya. Sıcak olacak bizimki, hot. Ruslar hep soğuğu seviyorsunuz. Ben hiç soğuğu sevmiyorum. Vallahi çayımız olsa bir mükemmel çay olurdu şurada ama ne yapalım artık. Nescafe'yle idare ediyor. Nescafe'yi de çok severim de şu közde şu çay başka oluyor ya. Vallahi. Afiyet olsun Vladimir. Vladimir Rus. Rush dedi, anlamadım. Ha meğersem Rusmuş ya. Buraya aklımda planlamış da gelmiş. Adam helal olsun ya. Vallahi kaybolmadan da gelmiş. Ben çok kayboluyorum ya. Şey diyor. Ya diyor. Ben diyor Türkiye'deyim diyor. Geliyorum diyor. Vladimir Zelenski. Vladimir Zelenski. Böyle diyorlar ya diyor. Biraz çat pat çevirme bir kullanıyor. İnternet çekiyor da Allah'a çok şükür. Neyse ki anlaşıyor. Hava karardı artık. İyi de soğudu. Biraz yüksek irtifadayız. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.